İnsanların hesabını falan fulluyoruz.
Hı.
Hesapla insanların hesabını elmas gönderiyor ama bizim de işimiz var. Kardeş bir sağında, solunda, arkanda, önünde böyle hesaba ihtiyacı e, fullenmesini isteyen kardeşlerimiz varsa bir söylersen, bir gruba çekersen bir yardımcı olmak isterim onlara.
Tamam. Ben varım ben.
Yemin eder misin?
Yemin ederim. Yalan söyleyenin dedesinin, amcasının, kızının oğluna uçak çarpsın. Yani o kadar şeyim ben bu konuda, rahat olabilirsin.
Tamam, ben sana nasıl hesabımı verebilirim?
Hesabını ver, ben hemen bir gülme ifadesi değil, ben kardeşime güzel bir A K falan da çıkarırım. A K de gelmiş.
Google bilgilerini.
Verme verme verme, dur lan dur, ben hırsızım lan, sen hesabını çalacaktım, dur lan.
Efendim abi.
Ben senin hesabını çalacaktım, verme.
Neden abi?
Verme, hesabını çalacağım lan. Dur lan, mal mısın diye neden? <laughs> Vermek istiyorsun. Hepinize merhaba canlarım, canım, hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle beraber bir sosyal deney yapıyoruz. Evet, sosyal deney ne olabilir diye sormuyorum yani. Görüyorum gençler, sağda solda hesap çalanlar var. Onlar, onların ben pardon arkadaşlar, sinirlerim bozuldu, tansiyon düştü, nevrim döndü. Bugünlerde bayağı sinirliyim, çok kötü oldum. Video iptal, şaka şaka bebelerim yenler. Evet gençler, bugün sizlere bu yöntemleriyle insanların hesaplarını gasp, dar ve olursa gençler direkt cebe şaka yaptım şakalar. Biz size bir şaka yaptık diyeceğiz ve insan uyaracağız gençler ve onlara ve ayrıyeten de size kimseye gömmememiz gerektiğini söylemiş olacağız arkadaşlar. Bu videonun çok seveceğini düşünüyorum gençler. Bu videoya sizlerden iki yüz elli bin Pardon pardon daha o kadar olmadık, bir dakika. Çok ta moralim bu. Tamam tamam tamam. Ben beğenme tuşuna bastınız, tamam. Tamam, bin yedi yüz like gelirse ikincisi benim moralim bozuldu. Niye iki yüz elli bin like gelmiyor bana diye de iki yüz elli bin like daha var daha var. Olacak o günlerde. O günlerin geleceğine inanıyorum. Bir videoma bir gün iki yüz elli bin like gelecek. Ben buna inanıyorum.
Melih, uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki video, pardon pardon tamam videoya girmedik lan, kafam karıştı gençler. Çok kötü durumdayım. İnsanlar bana küfür ediyor. Ne alaka bilmiyorum yani. Çok kötüyüm. Beni sevmediğini söyleyen oluyor. Beni sevenler kendilerini yorumlarda belirtti. Seni seviyoruz deyin. Beni sevenler. Sevmeyenler sevmesin. Bir şey diyemem. Neyse arkadaşlar. E, bu arada gençler, bunu sakın evde denemeyin. Hani biz YouTube, biz salağız, bir gerizekalı. Siz niye deniyorsunuz arkadaşlar? Allah icrası için yani. Milletin hesabını niye denemeyin yani. Öyle şeyler denemeyin gençler. Neyse videoya geçelim. Selamun aleyküm. Sesim var mı arkadaşlar?
Vardır abi. Konuşan hanginiz?
Arkadaşlar ben Elmas Vakfı'ndan Sayın Güven Güven Güvenoğlu. Biz şey yapıyoruz, milletin hesaplarını alıp içine elmas dolduruyoruz. Siz de hesabınızı verirseniz ben de Allah rızası için elimden geldiğince bir fullleyip size geri döneceğim.
Aa çok akıllısın değil mi? Hesabı çalmak için.
Yok, hesabı çalma yok.
Bak.
Bizim biz bak biz vakıfız. Biz Elmas Vakfıyız. Ben ismim bile Güven Hı?
Sana hesap vereyim.
Sesin gelmiyor kardeşim.
Hesap vereyim sana bir tane.
Ya istediğiniz kadar verebilirsiniz. Biz de herkesin hesabına, bizim gönlümüz zengin olduğu için herkesi zengin etmeye çalışıyoruz. Bundan dolayı.
Yok kardeş sen git kendi hesabını doldur, bizim hesabımızı doldurmana gerek.
Ya yok, biz kendimize değil başkalarını isteriz. Öyle gönlü bol insanlarız. Bize hesaplarınızı verirseniz.
Yok
Benim ismi bile, ismi bile
Ferhat. Ferhat sana bir şey söyleyeyim. Sana bir şey söyleyeyim. Hemen burayı terk et.
ben mi?
İbo.
He, terk et burayı.
Kardeşim bak şimdi ben Güven Güvenoğlu. Güven Güvenoğlu öyle öyle bir ismim var benim. Güvenli bir.
Ben de ben de babamın oğluyum. Ben babama inanmıyorum oğlum.
Babana inanmıyor olabilirsin ama bize inanmalısın. Biz bak mesela Berat.
Yok abi siktir git.
Berat kardeşim.
Git tamam artık.
<laughs> Kardeşim atmayabilir misiniz? Biz burada yardım...
Ya git.
Ayıp vallahi ayıp. Yardım yapmaya çalışıyoruz.
Ya
<laughs> Selamünaleyküm kardeşlerim. Ses var mı? Ya komik bir şey yok şimdi burada. <laughs> Baya komikti. Şimdi Sena canım sesin var mı? Ses ses var mı arkadaşlar? Bir açarsan. Tamam.
Ben geldim gördün mü kızlar?
Bağırmanıza gerek yok. Bağırmanıza gerek yok. Sıkıntı yok. Şimdi
Kızlar niye gruptan attınız? Ayıp değil mi ya?
Abi bana bir alaka.
Cizem az önce sövüyorsun arkamdan bir de gruptan atıyorsun. Ayıp değil mi?
ya ayıp ya da değil.
Ben grup başkanı değilim.
Bizim yaptığımız da ayıp. Tamam, grup başkanı değil, grup lideri o. Sınıf mıdır bu ama? Neyse şimdi biz Elmas Vakfı'ndan geliyoruz. İsmimiz Güven Güvenoğlu. İsmimiz ne lan ismim pardon. Şimdi ben
Bir şey söyleyeyim mi ben sana? Güven Güvenoğlu.
bir dakika kardeşim, bir dakika durur musun?
Şimdi iki, iki kişi bak iki kişi konuşurken
Bir dakika.
Sakin.
üçüncü araya girdiğinde ona lokum dördüncüye ne dediğinde sen
Lütfen tek tek konuşalım. Lütfen tek tek konuşalım.
Tamam.
Hiçbir şey anlaşılmıyor şu anda. Lütfen tek tek konuşmaya özen gösterip öyle yapalım konuşmamızı.
Ceren şunu, şu kimdir bu? Bunun ismine bir bakayım. Bu çok sinirli bir arkadaşa benziyor. Çok tansiyon düşmüş herhalde. L C Berat. Berat mı? Berat mı lan bu? Berat. He. Berat bir dakika sessiz olur musun? Ben burada insanlara yardım yapmaya çalışıyorum. Sen ben buna...
niye lan? Aslında sen bir iki dakika bir uzat. Ben derdimi anlatayım sonra ben çıkacağım. Bir de bilgisayardan girmiş.
Ya sen derdin ne? Kız sana sö Kız sana sövmüş göndermiş. Sen hala geliyorsun yani. Ne yani? Yüzsüz müsün? Bunu ne derdini anlatacaksın?
Sen niye yalakalık ediyorsun? Dur dur. Sen niye yalakalık ediyorsun?
Yalakalık değil oğlum. Daha bir şey yapmadım.
He?
Ben daha bir şey yapmadım. Sen benim işime man.
Ortada iki kız için sana sövmek istemiyorum ama iki dakika bir iki dakika derdimi anlatayım ben çıkacağım zaten.
Tanımıyorum. Daha yeni girdim gruba. <laughs> Konu nerede nereye geldi ama? Tamam bir dakika durun. Arkadaşlar ben... Lan bir sus Berat, sus. Lan Ceren gönderin lan şunu. Ne? Şimdi arkadaşlar ben burada insan...
Abi dur abi bakıp yardım Ramazan paketi olacak bizi.
Ama siz çok konuşuyorsunuz. Bir durun ya, ben burada konuşamıyorum.
Niye sana mı soracağız?
Lan sen biliyorsun paylaşacaksın.
Biri inliyor. Neyse ben gideyim yani çok. Ne yaşadım oğlum ben? Oğlum buraya hırsızlara da işi zormuş. Allah hırsızlarımıza yardım etmesin. Allah belalarını versin. Selamun aleyküm. Ses var mı kardeşler? Bu ne lan herkes? Ee, kim konuşuyor şu anda?
Ee, bire konuşuyor bura.
Bra.
Kardeşim hesabını bana ver. Ben hesabı güzelce bir düzenleyeyim. Hesabım boşa benziyor. Bir yardımcı olayım sana. İsmim Güven Güvenoğlu. Elmas Vakfı'ndan. Biz insanların hesabını alıp fullüyoruz. Bir karşılık bekle.
Ne?
İnsanların hesabını alıyoruz ve fullüyoruz bir karşılık beklemeden. Sen de hesabını bana verirsen bilgilerini bir şekilde fullleyip sana geri vereceğim inşallah. Allah'ın izniyle.
Abi ben bu oyuna yeni başladım ama.
Sen mi? Ha, içi boş mu? O zaman senin hesabını fullleyemeyiz. Aslında seninkini fulllememiz lazım ama.
Abi bura bura. Ben burayım.
Sen bırasın. Tamam, diğer diğerinin ismi ne bakayım? Diğer N U M P'si var. O güzel fullenir.
Abi dur bak ben sana bu hesabımı vereyim, sen bu hesabı fulle, tamam mı?
Hesabını veriyor musun?
Alır mısın abi?
Hesabını verecek misin bana?
Abi senin kendi hesabın var mı?
Ben fullleyeceğim. Güzel yapacağım.
Abi ben sana vereyim mi?
B K Boss verirsen güzelce bir düzenler sana geri iade ederim.
Abi senin kendi hesabın var mı güzel?
Bende var da ben insanların hesabını fulllemem. Ben, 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 ben çok şerefli, namuslu bir insanım.
Abi.
Ben kendime istemem, başkasına isterim. Bundan dolayı insanların hesaplarını fullüyorum.
Abi göstersene hesabını.
Ya hesabı boş ver. Sen şimdi kendi hesabını ver, ben güzel bir fullleyeyim, içinden geçeyim. Sonra veririm sana. <laughs> Arkadaşlar beni atmasaydınız güzel olurdu. Biz burada yardım yapmaya çalışıyoruz. Bir hayır işlemeye çalışıyoruz. Siz böyle yapınca bizim moralimiz bozuluyor.
Abi, abi neden bu işi yapıyorsunuz?
Biz çünkü dua almayı seviyoruz. Babamızın hayrını yapıyoruz. Para çok.
Abicim.
Efendim.
Ş- Abi sen e, insanların hesabını fulluyorsun ya.
Evet kardeşim.
Sen neden kendi gizini fullamadın?
Kendim kime fullledim, fullledim sattım. Çünkü ben bu oyunu çok oynamıyorum. Ben hayır işlemek için bu oyuna giriyorum. Onun dolayı boş.
Abi bir dur, senin hesabına bir bakın bakalım hesap nasıl.
Ben bu hesabı daha yeni açtım. Ben öyle insanların hesabını fullem, bilgilerini alıyorum, fullüyorum, geri veriyorum. Sadece dua almak, dua almak bana yetiyor. Dua almak yetiyor.
Tamam bir kere abicim e, bir kere hesabını fulla bir bakalım bakalım nasıl oluyor.
Abi, abi, abi.
Heh. Çocuğu niye attın lan?
Yemin eder misin?
Yemin ederim. Yalan söyleyenin dedesinin, amcasının, kızının oğluna uçak çarpsın. Yani o kadar şeyim ben bu konuda. Rahat olabilirsin.
Ama ben sana nasıl hesabımı verebilirim?
Bana şimdi e-posta, şifre verince ben devamı bende.
Tamam, şifre yaz.
Lan dur lan dur. Veriyor musun?
Evet.
Lan verme oğlum, ben ben bir şaka yapıyorum şu anda. Biz sana bir şaka yaptık yani. Sen hemen böyle vereceksen sen de çok kolay çıktın lan, bu nasıl iş? Tamam mıdır lan, başkasına böyle hesaplarını verme, manyak mısın ama? Çocuk diyor hemen ver, vereceğim diyor, bu nasıl iş ya? Bir dakika dur, ses ol sen. Ses, ses ol. Fatih bir sesini aç ya. Bak şu arkadaş verdi, ben bu hesabı, bu arkadaşın hesabına direkt beş bin altı yüzü gönderdim. Sen de gönderirsen sen de hesabını güzel bir fulllemek isteriz. Allah rızası için.
Fatih gönderdi. Fatih şu an şu an.
Ya valla.
Bak gönder.
Valla. Aa.
Ka Ya sen Acun Ilıcalı'yı biliyor musun?
Yüzü de açtı ben.
A Acun Ilıcalı'yı biliyor musun?
Efendim? Evet.
İşte git bana onu sor. Söyle Güven Güvenoğlu utanır. Bizde para çok, para bol. Paradan çok ne var yani? Yok bir şey yani öyle. Yani sen gönder.
Evet şimdi sen bizim hesabımızı fullleyeceksin.
Şu arkadaşınkini fullledim. Bak elmas attım. Sen de gönder.
Elmas altı.
Bildiğin elmas.
Fatih şimdi.
Nasıl göndereyim bilmiyorum.
Fatih şimdi.
Hı?
Nasıl göndereyim bilmiyorum.
Ya şimdi sen Facebook'a bağlı, neye bağlıysa bana veriyorsun. Ben bir içinden geçiyorum hesabın. Sonra sana geri iade ediyorum.
Ee, hesap Google'a bağlı.
Tamam, Google'ı verirsin o zaman. Gerisi bizde. Gerisi bizde. Sen ondan sonra arkana yaslan, hesabının fullenmesini izle.
Şimdi ben ne yapayım?
Şimdi sen e-posta şifre, önce bir e-postayı ver.
Tamam vereyim.
Lan verme verme verme, şaka yaptım şaka yaptım. Ben bir hırsız, senin hesabını alıp çalacaktım. Onun için verme. Ben şu an üzüldüm, imana şeye geldim. Şey oldum, çok kötü oldum.
Adama ben adamı kandırdım, yanlış şifre verecektim.
Bak beni kandırdığını zannediyor. Sen de bak az daha gidiyordun yani, az daha öte geliyordun. Ona da kardeşim kimse hesabını verme böyle. Kimse senin hesabını fullemez onu. Fullleyecek olsam kendim kim fullerdim ama. Neyse Allah'a emanet.
Hadi hazır ver. Hazır ver.
Diye hazır ver. Hala oyun peşinde ya. Allah'ım yarabbim. Çocuk hesabını veriyordu lan. Bu kolay, kolay mıymış lan? Bu kadar kolay mıymış hırsızlık? Abi bu videoyu izleyenler. Bak hani yazanlar oluyor. Abi işte benim hesabımı takas ederken, benim hesabımı takaslarken çaldılar. İşte elmas göndereceğim diye çaldılar. Fullleyeceğim diye çaldılar. İnanmayın bak çocuk gitmiş daha. Çocuğun ikisinin de hesabını almıştım, bitirmiştim. Nasıl iş? Allah korusun bizi böyle namussuzlardan. Böyle namussuzlardan. <laughs> Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Reis ben Elmas Vakfı'ndan Sayın Güven Güvenoğlu. İnsanların hesabını alıp fulluyoruz. Siz de bir hesap. Arkadaşlar hesabının düşük olduğunu düşünen var mı? Bana söylesin de bir yardımcı olayım ona.
Benim benim.
Ben abi.
Hepinizin şu an hesabının kötü olduğunuzu mu düşünüyorsun? Yani hesabınızın yardıma mı ihtiyacı var?
Evet abi.
Bir sesinizi biraz yüksek bir evet diye bağırın. Bir şey yapın, sesiniz tam gelmiyor.
Evet abi.
Şimdi kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim. İnsanların rastgele hesaplarını alıyorum. Babamın hayrına fullüyorum. Ondan sonra hesaplarını geri veriyorum. Yani bir şey yapmadan geri veriyorum. Diyorum girebilirsin. Şimdi siz hesaplarınızın fullenmesini istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
İstiyoruz abi.
İstiyorsunuz. Şimdi bana hesap bilgilerinizi veriyorsunuz. Yani Facebook'a bağlı, neye bağlıysa hesaplarını bana gönder. Ben direkt fullleyeceğim diyeceğim, girebilirsin hesap. Bir saat falan alacak benim için.
Abi, abi al benimki.
Bir saatte fulllerim. Bayram ve diğer bayram. Siz istiyorsanız evet deyin, ben bir fullleyeyim sizin hesapları. Güzel bir silah çıkaracağım birkaç tane.
Yapacaksın abi.
Hangi silahları istiyorsanız birkaç tane çıkaracağım ama hepsini istemeyin. Hepsini çıkaracak kadar paramız yok. Hani gönlümüz zengin ama o kadar paramız zengin değil. Nasıl bir cümle anlamadım ama şimdi bana hesaplarınızı güzelce bir günde öğren. Bir, bir bakayım ne lazım ne lazım değil. Ben güzel bir fullleyeyim diyeyim, alın girin hesaba.
Abi benimkini de yapar mısın?
A K ile M P kırkı full.
Emin Hayır abi. A K ile M on dördü fullesin yeter bana.
Aa, onları fulllesem yeter sana. Çok güzel. Kimsin sen? Değer Bayram mısın? Hesabı e, gönderecek misin bana? Göndereceksense ben bir bankaya bir şey yapayım. Kardeş güvenebilirsin. Benim ismim bile güvencelidir. Yani ismim Güven Güvenoğlu.
Elmas Vakfı.
Elmas Bakan değil, Elmas Vakfı lan. Ne bakanı?
Facebook abi.
Facebook'a mı bağlı hesabın?
Hı hı.
Bir Facebook bilgilerini göndereceksense ben bir şey yapayım hemen. Para çekeyim hemen. Kaç bin elmas lazım o ikisi için? otuz kırk bin falan yeter herhalde değil. Lan oğlum bak sana şaka yapıyorum ben. Senin hesabını çalacaktım ama imana geldim. Kalbim kırıldı, moralim bozuldu. Ondan dolayı seni uyarıyorum. Bak ben büyük bir hırsızım. Büyük bir kuruluşuz biz. <laughs> Büyük bir kuruluşuz. Senin hesabını çalacaktım. Direkt hop cebe atacaktım. Ondan dolayı sen hesaplarını kimseye verme bile. Kimse senin hesabını fullemez. Ondan dolayı kimseye güvenmeyeceğim. Tamam mı gülüm? Tamam mı? Allah'ına kurban. Verme kimse hesabını. Hadi görüşürüz. Bu ne lan? Herkese eşek lan. Hani ayıptır söylemesi. Vermeyin oğlum böyle hesaplarını. Ben takipçilerimden çok var da vermeyin lan, mal mısınız lan? Ne veriyorsunuz? Allah'ım yarabbim ya. Selamünaleyküm kardeşlerim.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Canlarım ciğerlerim, hesabına yardım isteyen var mı? Ben buradayım onun için.
Yok abim, gerek yok ya.
Varsa bir full'im bak, şu Değer Bayram tanır beni. İstersen sorabilirsin kendisine. Bayağı yardımcı oluyoruz insanlara. Hesaplarını alıyoruz, fullüyoruz.
Yalan. Hesabınızı çalacak.
Hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ben kimsenin hesabını çalmam. Ben öyle...
Var var.
Bana gerek yok. Ben kendim de hesabımı fullleyebilirim.
Sen kendin...
Enayi değilim yani.
Yo e, estağfurullah. Ya ben diyorum cebinizdeki para cebinizde kalsın. Gidin kendinize bir döner alın, bir üst alın. Baş öğrenci adamsınız. Yardımcı olalım. Sıkıntı yok. Şimdi ya
Zenginiz abim, sen gerek yok.
reis ben daha zengin.
Abi benim benim hesabımı fullleyebilirsin.
Sen hesabını fullleyebilirim. Güzel. Ee, ismim Güven Güvenoğlu. Tanıştığına memnun oldum. Senin ismin Yusuf mu?
Aynen abi.
Yusuf canımsın gülüm. Şimdi sen e, hesabına ne istiyorsun ama bir şey söyle. Her şeyi istersen ben onu alamam. Önden önden söyleyeyim sonra moralin bozulmasın.
Yok. Dragon.
Dragon A K'yi tek mi istiyorsun yani, fulllemeyeyim mi?
Yok, fulllesen de fark etmez ya, çıkarsan yeter.
Çıkarıp bir dört level yaparım ya da üç level kardeşim. Kaç bin elmas ediyor onu birazdan hesaplarım. Tamam o zaman sana nasıl iletişime geçeceğim hesapla işim bittiği zaman diyeceğim ki gel gir hesabına girebilirsin gibisinden.
Bana arkadaşlık isteği at abi sen. Ben sana oradan hesap bilgilerini atacağım.
Oğlum senin hes hesap bileni atacaksın. Emin misin?
Aynen.
Emin misin?
Eminim.
Yani alıp cebe atarsan falan ne yapacaksın?
Şey yapmam olsun gitsin. Canı sağ olsun abi.
Oo reis be. Reis göndersen ben bir içinden geçeyim o hesabın. Yani içinde pardon içinden geçeyim derken içine geçip elmas yükleyeyim yani.
Tamam abi, bir dakika ben atıyorum şu an.
Önce e-postayı, şifreyi şifreyi sana söylediğim zaman.
Yani.
Tamam bak, bak şimdi şey yap. Tamam gönderme gönderme dur dur gönderiyor musun? Gönderme dur. Yok gönderme kardeşim, gönderme gönderme. Dur lan dur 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 dur. Şimdi ben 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 hırsızım çünkü sen hesabını alıp hop cebe atacaktım.
Tamam abi, niye göndermeyeyim?
Biz sana bir şaka yaptık diyebilirim.
Çok komikti.
Komiyim değil mi?
Allah.
Reis niye güldünüz bu kadar?
Bu neyin kapısı ya?
Reis bu kafa değil bak, biz şimdi insanların hesabını çalıyoruz da.
Kanunu
Vicdanlı bir hırsızım. Vicdana geldim dedim bu kardeşim küçüktür bunu bak. Mesela şu Emrah. Emrah tanır beni hesabını. He, Emrah. Emrah neyse gitti, hadi Allah'a emanet, kimse hesabınızı vermeyin. Vallahi çalarlar, içinden geçerler. Millet de direkt vermeye yani, veren verene. Şimdi çevrenize, sağınıza, solunuza, önünüze, arkanıza, sol arka tarafınıza, sol ön tarafınızda hesaba elmasa ya da hesabının fullemesine ihtiyacı olan arkadaşlarınız var mı? Düşük hesaplara.
Var.
Oğlum direkt tanıdı lan.
Var var evet. Bu I D'sini sana atıyorum bekle.
I D atma. Şimdi sen de vardır öyle bir şey düşünüyorum. Sana da bir hesabına bir girip bir içinde pardon fulllemek isteriz.
Benim hesabım full zaten. Benimkine gerek yok da başkalarının vardır yani. Bak sana şöyle şu atayım bak mesela bu botun bu yani bu bot değil ama bunun şeyi bir şeyi pek bir şey yok.
<laughs> Oğlum o nasıl bir şey ya? Neyse ben diyorum ben hırsızım da sizi full yiyemedim. Sizi
Türk boy bu şey bir şey soracağım. Senin YouTube kanalı Türk boy mu?
yok Türkboy değil, ben hırsızım kardeşim. Böyle ithamlarda bulunmayın. Bak ben YouTuber değilim, ben hırsızım. Ben şerefli namuslu bir hırsızım. Bana böyle söylerseniz benim moralim bozulur. Ben şu an moral, ben mutsuzum şu an, ben gidiyorum. Kardeşim ben Güven Güvenoğlu. Biz Elmas Vakfıyız. İnsanların böyle yardıma ihtiyacı olan insanların hesabını alıp fullüyoruz. Bir yardımlarda bulunuyoruz. Birkaç silah parçası çıkarıp dualarını alıyoruz. Sen de duanı almak isteriz.
Abi şey ben sadece tek bir şey istesem.
Olur canım.
Şey abi ben e, hani gülme emojisi var ya abi.
Çok güzel, çok güzel. Bunun yanında sana birkaç tane de Evo silahı e, çıkarabiliriz.
Tamam abi onlardan olur. Çok teşekkür ederim.
Bir hesap bilgilerini gönderirsen bir yardımcı olmak isterim sana.
Yok abi ben tam bilmiyorum da bana hediye olarak atabilir misin?
He dedim sen e, Facebook'a mı al hesabın? Google. Tamam, Google hesabını gönder. Ben hemen halledip bir saat kaç mesela şu anda? Saat şu an on beşi yirmi geçiyor. E, saat tam on altıda girebilirsin hesaba. Ben hemen o, o zamana kadar fullenmiş olurum. Bir dua edersen sevinirim. İsmim Güven Güven ol.
YouTuber'sin değil mi abi?
YouTuber değilim ben. Ben vakıf üyesiyim. İnsanların hesabını fulluyoruz biz, böyle mutlu ediyoruz insanları, bu kadarcık.
Abi ben böyle full istemiyorum. Sadece bir, bir hareket atarsan sadece şu an.
Tamam. Ya biz atamıyoruz. Biz direkt elmas içine yüklüyoruz. Yani ondan dolayı hesabını ver. Ben hemen bir gülme ifadesi değil. Ben kardeşime güzel bir A K falan da çıkarırım. A K de gelmiş. Birkaç parça bir şey çıkarırım, öyle veririm. Her Veririm ben, niye yani niye verm yani öyle bir kötü bir insana benziyor muyum sence ben?
Gerçek verir misin abi? Yok abi.
O zaman hesap bilgilerini vereceksin. Ben de fullleyeceğim. Rahat olabilirsin kardeşim. Ben bir insanın hesabını almak istesem senin hesabını o kadar giderim. Kanunsuzluğu ya da full artı full bir hesap alırım. Senin hesabını niye alayım değil mi?
Ee, benim Google bilgilerimi
Verme verme verme. Dur lan dur, ben hırsızım lan, senin hesabını çalacaktım. Dur lan dur.
Efendim abi.
Ben senin hesabını çalacaktım, verme.
Neden abi?
Verme, hesabını çalacağım lan. Dur lan, mal mısın diye neden? <laughs> Vermek istiyorsunuz. Canım şimdi bak, ben YouTuber'ım. Ben şu an video çekiyorum. Sen şu an videonun içindesin. Böyle senin gibi saf kardeşlerimizi, <laughs> güzel kardeşlerimizi e, trollüyoruz. Yani şey yapıyoruz, uyarıyoruz bir nevi. Seni şu anda uyarma gereğinde bulundum. Çünkü sen hemen inanıyorsun insanlara. Verme kimse hesabını gülüm bak.
Yok abi.
Heh, verme. Ben kimseye hesabını verme. Tamam mı gülüm?
Yok abi yok. Ben normal şey yapmıyorum zaten. Ee, başka bir şey verecektim.
Heh.
Sen şey YouTube kanalının ismini söyler misin?
Turkboy.
Biliyorum abi, videolarını izliyorum.
Adamsın sen. Senin ağzını burnunu yerim. Kralsın. Eyvallah. Var ya ben bu hırsızların ta ta babasını, ta ta teyzesinin, amcasının, kızının, oğlunu bile oraya kadar gittim. Biraz daha gitsem atalarımız birleşecek yani. O kadar sıkıntıya gireceğiz. Yani böyle insanları nasıl kandırabiliyorsunuz? Ben şu an şok içerisindeyim. Çocuk tatlış. Tatlış bir çocuk lan. Yaşı küçük lan. Çocuk daha neyin ne olduğunu bilmiyor lan. Allah belanızı versin sizin lan. Allah sizin belanızı versin. Allah sizin var ya bin türlü belanızı versin. Namussuz, şerefsiz, ahsiyetsiz hırsızlar. Vallahi şu an moralim bozuldu. Cidden var ya gözlerim doldu yani. Böyle insanları kandırıyorlar ya. Cidden kalbim kırılıyor yani. Neyse. T Z M O. Selamünaleyküm arkadaşlar, ses var mı?
Var var bro, var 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 var.
Reis nasılsın?
İyiyim bro, sen nasılsın?
İyidir valla. Bir hayır işleri falan filan. İnsanların hesabını falan fulluyoruz.
Ee, son...
Hesapla insanların hesabını elmas gönderiyor. Yani bizim de işimiz zor. Kardeş bir sağında, solunda, arkanda, önünde böyle hesaba ihtiyacı e, fullenmesini isteyen kardeşlerimiz varsa bir söylersen, bir gruba çekersen bir yardımcı olmak isterim onlara.
Ben varım ben.
Ben, sen varsın. Bakayım hesabına, bir yardıma ihtiyacın yoksa olmaz ama öyle düşün. altmış altı level. Iy, iy, bu ne ya, bu ne? Tüh.
Pardon pardon, sesim sana geldiyse kusura bakma da bu iğrenç bir durumda hesabın. Bunun hemen hemen bir yardım <laughs> Bunun hemen bir yardıma ihtiyacı var. Pardon kardeş, arkadaşım yanından gıdıkladı da. Bunun bir hesaba hesabının bir yardıma ihtiyacı var.
Sıkıntı yok.
Yardıma çok muhtaç bir durumda. Bir yardımcı olmak isterim Allah'ın izniyle.
Evet bro, nasıl yardımcı olacaksın sen bana?
Şimdi sen e, hesabına neler eksik önce onları söyle.
Ben melek pantolonu gelmiş ya, onu istiyorum ben.
Melek pantol. Kaç elmasa çıkıyor?
iki bine çıkar bence ya.
Millete iki bine falan mı çıkıyor?
iki bin elmasa ihtiyacım var.
iki bin elmas kaç lira? Ben şu an şey yapmayayım da Almanya'da oturuyorum. Kaç euro ettiğini bilmiyorum. Kaç lira Türk lirasıyla?
iki bin elmas mı?
Hmm.
yüz T L.
yüz T L ise buraya göre üç dört kaç lira ediyor? dört euro falan. Çok değilmiş lan bir bir döner parası.
Yani,
Sıkıntı değil kardeşim, hallederiz. Bir hesap bilgilerini göndereceksin. Ben sana bir saat tarih vereceğim.
evet.
Kaç dakika? Ben şu an göndersen on beş elli üç yükleme falan on altıya kadar olsun. on altıyı on beş geçe falan gir hesaba. Aynen.
E, hemen alır mısın melek pantolonunu?
Fazla yüklemem yani, haberin olsun.
üç bin yüklemen mi?
Ya bakarız ya duruma. Birkaç euro daha veririm olmadı.
Ya zaten or orada ucuzmuş diyorsun.
Hırsızlar Allah altı bir insan bir hani hırsızların da bir onuru bir şeref var yani, sen bir hırsıza böyle küfür edemezsin ya.
<laughs> Senin Elmas Vakfı.
Çok sinirlisin reis. Reis tamam, videodayım şu an lan, videodayım videodayım. Çok küfür ettiniz lan, moralim bozuldu ama.
<laughs> Vallahi, vallahi ben de seni videoya aldım. Elmas Vakfı.
Yayınlanmasına izin veriyor musunuz arkadaşlar?
Veriyor.
Selamünaleyküm. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadardı. Bugün insanların hesaplarını gasp etme. Bugün insanları gençler uyardık. Böyle insanların olması ger- gerçekten beni üzüyor. Cidden şu an moralim bozuldu. İnanan oldu, küfür eden oldu. Ee, onun dışında hesabını vermeye çalışanlar oldu. Cidden üzüldüm yani. Uyarılması gereken kişiye uyardım gençler. Bu tür videonun devamının gelmesini istiyorsanız ışığını kanalıma abone olup like atmayı unutmayın gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bye bye. Adios, amigos. Muah.